Yayında da sizlerle birlikte trade ve PvP yapacağız. Artı olarak da Toco base yapmaya çalışıyorum. Hepinizi bekliyorum. Ekledim kanka. Adam gelirse şu anda yaparız. Ekledim onu. Merhaba, hoş geldin.
Onunu satayım.
Yusuf kanka sen değilsin.
Bence yerisini. Oha, 666 falan var adamda.
Secret Lucky Block ücretsiz mi ver? Ücretsiz olursa olur. Getir, ücretsiz olur. Ha, söyle çıksın. Söyle çıksın. Gel. Söyle çıksın ama. Veremem kanka. Söyle çıksın, söyle şunu. Banlayacakmıştı. PvP'ci burada. Aa, yapacağız. Onu almaya geldim. Adam var çıksın. Hı hı. Naci'yi söylesene çıksın şunu. Oğlum söylesene. Allah. Ya Tortogini.
Aleykümselam, hoş geldin. 80 milyon gold şirket düşüyorum. Hı hı. EH hayır. CEKO büyük Roblox'u yolsun. Los Çiklet bir şey vermem, spam atma banlarım. Yok kanka, yapmayık. 30 milyon. 60 milyon spagetti robot satma para. Garamlı nerede ya? Garamlı gelmedi. Garamlı gelmedi. Garamlı gelmedi. PvP'ci PvP işte. Merhaba kanka, hoş geldin. Nagi hoş geldin kankam. Lan hayır ya, yanlışlıkla kabul ettim şunun böylesini. Spin'i hem bir şey vermem. Naci kanka, senin buraya notlara ne oldu ya? Hı. Naci senin sayende iyileşti. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. PvP ile. Esok bir şey vermem. Benim şey Ketipat Bros yaptın oha.
Çok iyi. Kim yine bir şey var. Chat'im 18 yaş. Los Chopstas PvP yapmış. Los Mobilis bir şey yani. Los Mobilis bir şey veremem. Vesok mu? Oyun. Oyunun çok kötü petleri var. Ne diyorsun kanka? Mariachi ile PvP atmıyor. Obito ne kanka ya? Ketchuru Rainbow takas yapalım. Rainbow Ketchuru'ya La Secret veririm. Mariachi 50 milyon garam okey. Rainbow La Secret olur mu? Ketupat'a Esox alayım 270 milyon. Kabulse ekle kanka. Çete ismimi yazıyorum. Lava Ketchuru oğlum. Bahadır çete ismimi yazıyorum, ekle kanka. O zaman Beykuran Teykur'u veririm Kürşat. Dragon bütün base alırım. Kanka Rainbow Ketupat'ı olmaz mı? Secret Lucky Block bir şey vermem ya.
Esok'la Maria takas olmaz. Ketupat'a Ketçur. Ketupat kaç milyon veriyor ki? Ketupat'a Ketçur. Ketupat kaç milyon veriyor ki? Emre tamam geçmiş olsun. 100 Robux'a bir şey var. 35 milyon kanka. 35 milyon tamam. Şu Kürset Beykuran Teykur'u vereyim 335 milyon. 35 milyon tamam. Şu Kürset Beykuran Teykur'u vereyim. 100 Robux'a bir şey vermem. Kanka ne istiyorsun? Tamam sen ne istiyorsun? Söyle bana. Ne istiyorsun mesela? Mariachi vereyim o zaman. Mariachi de vereyim. Efendim? Aynen. Sabda nelerim var? Sabda bayağı bir şeyim var. Bahadır ismimi ver. Bahadır ismini ver kaldırayım. Duallo'da 255 milyon çok bir şey var. Petlerimi göstereceğim. Mod yapamam. Petlerimi göstereceğim. Şunun engelini koyayım. Ne oluyor ya? MM2 oynayan yok. Kaldırdım engelini at istek. Aleykümselam hoş geldin. İndeks veremem. Los Jolly kombinasyona Esok koyarım. At.
Los Mobilis dual yapmam. Bu kim oğlum? Oğlum benim server neden bu kadar dolu? Ne oldu oğlum lan? Ne var? Oha! Oha!
O
Kanka bu base ne? Cookie and Milky falan. Bu Garamlı sen misin? Aç alayım.
Garam mı?
Cookie and Milky La Secret. Takas bekle. Çık serverden, çık serverden. İsteğini kabul edeceğim. Çık serverden. Çık serverden. Baksana. Keti Pata Ketçap'ı Ladorita vermiyor. Kanka Keti Pat o kadar değerli değil be ya. Bakma sen de. Allah'ım. 82 milyon kimin? 114 milyon. Los Spooky, Los Spooky kaç milyon veriyor? Kanka ne? Ya.